Herhalde şurayı satın almamın altında yatan şeyi tahmin ediyorsunuzdur. Bilin bakalım ne yapacağız. Paralı yol ve köprü. Aynen. Şu sahili zaten komple dolduracağız. Buralar hep rant. İhtiyacımız var. Bu amcık açılıyor mu? Tamam, elektrik vermeyeceğim henüz. Bekleyeceğim açılsın. Bu AVM mi? Ulan AVM'ye yerimiz yok. Nasıl olabilir ya? Öyleyse hemen evlerden bazılarını silelim. Neredeydi? Let's go. Büyümüşüz.
Beni vurdular, düştüm dünyaya yeniden. Beni buldular, beni buldular. Kimi sevdin sen yine söyleme. Sana sordular, sana sordular. Aklın kaçmış yine yerinden.
Evet.
Oradalar yine ama sen durma böyle. Yine ağla da anlat kendini, kaçma böyle. Senin aklını almışlar, sana kalmam ben de.
Şimdi
Bana yollar yollar
bisikleti destekliyoruz. Sıfır gider. Bisiklet kullanın araba yerine. Endüstriyel atıklara filtre. Düşünüyorum sikimde mi? <laughs> Yapalım hadi.
<coughs> Şimdi vergiler. Kredimiz yok değil mi? Yok. Bunları da %12'ye bir setleyelim şimdi. 76 bin dolar paramız var. Çok iyi. Çok iyi amına koyayım. Bunun için 90 bin lazım. Biraz daha biriksin. Zaten çok kazanıyoruz. 80 bin oldu bile. Elektrik sorununa kalıcı bir çözüm bulacağız bundan. Sanayi tekrardan büyümeye başladı bu arada. Çöp yakma şeyi geldi. Büyük geri dönüşüm merkezi hala açılmadı değil mi? Bunlar bayağı sürüyormuş. Önce elektriği halledelim. Elektrik en önemlisi. Çünkü elektrik şehri durdurabilecek bir şey. Bak. Bir daha elektrik sorunumuz kalmadı kolay kolay. Şimdi yavaş yavaş ulaştırma kısmına geçmemiz lazım. Ulaşım ve ulaştırma kısmına. Burayı mı alsam, buraları mı alsam bilemedim. Neyse bir normal takılalım biraz. Burada bunu şehrin ana hattı yapacağız. Ve şehri buraya çekeceğiz. Burayı alacağım ya. Buna ihtiyacım var. 8000 yetiyor sanırım. Şimdi 8000 dolarım geldi. Şu bölgeyi de alalım. Oh. Mis gibi alanımız oldu. Biz bu alanın çok azını kullanıyoruz. Sizi bu da rahatsız etmiyor mu? Beni ediyor. Beni ediyor. Ben ki bu şehrin belediye başkanı olarak ben bundan rahatsızım. Ve rahatsızlığımı dile getiriyorum. Şu artık bizi tıkamaya başladı. Bunu kaldıralım. Şuradaki ışıklandırmayı kaldıralım. Şimdi trafik sorunlarıyla biraz uğraşma vakti. <clears throat> Şöyle bir rahatlatalım şu hattı.
Bu <coughs> otoyol sıkışıklığından kaynaklanıyor şu anki sorun. Bu otoyol sıkışıklığı açıldığı anda buradaki sorun da çözülecek. Şu en sol şeride kendini atan piçlerden dolayı oluyor.
Dönmüş ondan. Dönme ey meczup uyan. Dermiş hep
Bir rahatlarsa şurası, yani şu kalabalık bittiği anda rahatlayacak bura.
korkmam oyunlarından.
Ha gayret. Ha gayret oğlum.
Ona gidermiş her
Az daha.
gitme uyan.
Patlamayacak.
Hep ileri durma meczup, seni de
Çiçek.
kimileri var ki meczup, derini yüzerler. Kafana da takma meczup, yolunu bu akarlar. Hiç oralı olma meczup, seni de yakarlar.
<clears throat>
Yalanların
Oğlum ne yaptığımızı biliyoruz herhalde.
gitme meczup, bu kadar mı kolay? Yabanların bahçesinde
Başka var mı yıkılmayı bekleyen? Yok. Tamam, büyüme vakti. Bu Clover çok trafik yaratıyor ya. Çok güzel gözüküyor da. Şu fena olmayan bir yöntem. Paramız var. Aşağı yukarı 16.000 tutuyor. Yeter herhalde. Şöyle aşağı yukarı bir denk gelse yeter.
hiç oralı olma meczup.
<coughs> Şimdilik şöyle bağlayalım. Hatta bir dakika. 12.000. Şimdilik böyle bağlayalım. Daha sonrasında bunu paraya yola çevireceğim. Evet, şu an ev yapmaya devam edersem sıkıntı yaşayacağım. Ama burada yaşayacağım. Burada yaşamayacağım. Şuranın dışarıda kalması çok büyük bir orospuluk oldu.
Birer birer tadarsın zamanla. Günler geçer saymazsın,
Bayağı bir paraya ihtiyacımız var. Bayağı.
geceler mezar olur dalarsın.
Nefes al, nefes ver. Canı sıkılan <laughs> denize atlar. Hayır, hayır, şimdi bak burada <coughs> uzun vadede büyük evlere geçmemiz lazım ama şu an geçersek bu trafiği gerçekten kaldırmaz. Bunu trafiği kaldıran bir şekilde yapmamız lazım. Ya burayı kullanacaktık, kullanmak istemiyordum, ya da burayı. Burası çok güzel bunun için. Daha mı pahalı?
Yorgun argın usulca buradan göçer. Çocukken kurduğun hayaller tükenir gider birer birer. Ne bir umut kalır ne de keyif zamanla.
Yavaş yavaş İngiltere'ye dönüyoruz.
Eskiyen bir saat gibi aynı yönde dönüp duran, 24 saatte bir vuran aynı noktaya. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Gün olur her şey biter. Bu adam gitti gider. Yorgun argın usulca buradan göçer. Üzgün bu adam gitti gider. Yorgun argın usulca buradan göçer. Bu adam gitti gider.
<coughs>
Yorgun argın usulca usulca buradan göçer. Bu adam
Baraj için çok güzel bir baraj yerine ihtiyacım var. Eğer o yoksa baraj güzel çalışmaz. Orada güzel oldu. İstihdam sağlandı. Niye para kaybettik? Çünkü duvar yaptık.
Yüzün göğsüme yaslanmış. Yeni daldım
<clears throat> Tren açıldı mı? Metro açık. Tren kapalı galiba, aynen. Monorail kaçta açılıyormuş? 11.000. Az kalmış. Bunların derdi ne? Not enough buyers. İşte deniz yapabiliyor olsaydık şu an buyer'ın olacaktı. Dış ticaret yapamıyoruz ki amına koyayım.
Yok olup gitsem de sonumu
Havalimanı yeni geldi. Bunu da yapamıyoruz şu an. Bu ne? Ha, transport hub'lar. Okey. Bu işletmeler şimdilik kapanacak. Yapacak bir şey yok. Henüz ürünlerinizi satın alacak yerler ne yazık ki yok çünkü. Benim ayı gibi paraya ihtiyacım var. 200.000 bile yetmeyebilir. Öyleli.
Kalktım sessizce yanından. Yeni güne karıştım. Nefesin havada altın tozu. Yabancıyım bu
Aşağı yukarı ne kadara mal olur öyle bir yol? 17.000. 106.000. Evet, 200.000 yetmezmiş. Şehrin eğitim durumu ne alemde? Boku yemiş durumda. <laughs> Çok iyi. Bir tane şu halk kütüphanesi koyalım. Gerçi çok yer kaplıyormuş.
Ha bu şey çocuk doğum oranını arttırma zımbırtısı. Bundan koyalım. Daha fazla çocuk doğuyor. Bunda da yaşlılar daha geç ölüyor. <laughs> Çok acımasız bir oynayış tarzı ama bir okul daha koyalım, en azından yetsin. Hani okumak istiyorum, okulda yer yok, kusura bakma olmasın. Şehrin ismi neydi? Zaferburg. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olacak. <clears throat> Genç nüfus önemli. Onlar çalışıyor çünkü. Bol bol bebe yapsınlar ki o bebeler bize yol, su, elektrik olarak geri dönsün. Bak evler büyüyor. İş yerleri büyüyor. Bazı işletmeler başarısız olacak tabii ki. Sen gideceğim belli. Ben size şimdiden yollayayım. Şunlar sıçacak mesela. Şöyle ofislerimizi koyalım buraya. İlk ofislerimiz. Geliyorlar. Düşelim cennetten.
Cennetten yeryüzü oyununa, kanalım sarhoş
Şunlardan birini şunu yapabilirim. Large Residential'a çevireyim. Çok daha fazla müşteri kapasitesi kaldırabiliyorlar ve çok daha fazla ürün alıyorlar.
Öleceksek ölelim şimdi
Baksana kocaman işletme, multimedya merkezi. Ve eğitimli işçiler istiyorlar. Güzel. Şehrin ortasında bir şey gibi düşün. Çok ses yapıyor ama. Yapsın amına koyayım. Merkezde oturmasınlar o zaman. <laughs> Allah Allah. Neymiş? <clears throat> Şu not enough buyer ayıya dayı deme olayı tam. Şu amına koyduğumun treni açıldığı anda 11.000 az kaldı çözülecek.
Düşelim cennetten,
Yeryüzü oyununa hoşken oyununa.
Gireceksek girelim, gel kız günaha. Öleceksek
Kusura bakma kardeş, bekleyeceğiz. Şimdilik böyle. İdare ediverin. 11.000 olana kadar dayanın lan şu. <coughs> 11.000 olduğu anda rahatsınız. Şuraya bir tane şöyle yapalım ki şu 11.000'e bir hızlı gitsin. Kentsel dönüşüm böyle bir şey arkadaşlar. Aha bina büyüdü. Multimedya merkez daha büyük bir multimedya merkezi oldu. Ve para basıyor. Buraya da şöyle bir orospuluk yapacağım. Kare şehir. Şimdilik öyle. Ay, idare edin az bir şey. Ya büyüyeceğiz ilerlere de şu an büyümek için para biriktirmemiz lazım. Para biriktiriyoruz. Güzel kuruldular direkt. Oh. Herif direkt bina, şehrin ilk binası. İlk büyük binası. Köşedekilerin su sıkıntısı var abi. Hiçbirinin su sıkıntısı yok. Ha şunların. Bunların varmış. Pardon. <laughs> Hemen yükseldim ama göt oldum kaldım. Yes. Şimdi siktim. Ha bu illa yolu paralellemeli çalışıyordu değil mi? Bir adım daha öne. Ama bu kabul edilebilir. Yamukluk başladı. Buralar biraz böyle olacak. Buna yapacak bir şey yoktur. Dolduğu zaman fena görünmeyecek ama dolana kadar çirkin gözükecek buralar.
Bunu orada ellememem lazım. Biraz garip durduğunu biliyorum. Çirkin göründüğünü de biliyorum. Ama inanın her şey daha iyi bir Zaferburg için.
Fırtınada ben kırılan, bozulan o yalnız adam, yakında o adam bak tam arkanda.
Okey. <clears throat> Bakalım neler yaşanacak. İstasyonda niye aksiyon yok? Daha çalışmıyor çünkü. Elektrik yok, elektrik. Buraları inşa oldukça elektrik gelecek buraya da. Adım adım. Aşama aşama inşa oluyorlar. Şurası inşa olduğunda elektrik gelmiş olacak.
Ben... O ne ya? <clears throat> Bu ne bu ne? Ha bu. Bu ne? Bu sadece böyle mi gösteriyor şehri? Bir sigara molası vereceğim çünkü çok kısa. Bu hangi harita? Airports'la gelmiş bu harita. Yeni galiba. Hemen geliyorum. Oh. Sigara molası.
Ama aşkım yok, benim aşkım yok. Ama aşkım yok, aşkım yok, yalnızım çok.